Arkadaşlar bugün Brookhaven hayatını çekeceğiz. Roblox çekeceğiz. Gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Gizli yerleri. Belki siz burayı biliyorsunuzdur ama hastanenin şöyle arabamıza binelim. Arkadaşlar, belediye binasında da var mesela. Göstereyim arkadaşlar. Şuraya şöyle geldik arkadaşlar. Belki burayı biliyorsunuzdur. Binelim. Merdivenimiz de varmış. Buraya da götürmüş. Şöyle çıkalım. Öyle, evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şurayı sileyim. Evet arkadaşlar, bakın. Böyle falan yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada eskiden zombi varmış. Ama arkadaşlar gördünüz. Evet, görüyorsunuz. Gördünüz. Arkadaşlar, burada ajan var. Mesela Roblox'taki ajan şeyi. Ya buradan iniyoruz mesela. Gördüğünüz gibi. Evet, başka bir araba alacaktım ama evet arkadaşım bir tane demiş ki bunu al. Evet arkadaşlar, belediye binasında bir tane var. Geldik mi? Arkadaşlar, bilerek bu araba aldım. Arkadaşım da tamamdan aldım. Arkadaşlar, şöyle biliyorsunuz. Şurada düğmeye bastınız. Evet, pardon. Şöyle geldiğinizde bakın, burada para yeri var. Para alabiliyorsunuz. Çalışıyor. Şuna da basıyorsunuz. Evet. Yer göstereyim. Şimdi bir yer daha var. Altı bir yer daha var. Arkadaşlar, ben bir sürü yer göstermek istemiyorum ama neyse. Şöyle geliyorsunuz. Ama şey, arkadaşlar, yılbaşı var mesela. Kutlayabilirsiniz. Oyunda yerler var. Mesela şöyle şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, göstermiş. Arkadaşlar, burada bir yerde gizli yer var. Göstereceğim arkadaşlar ben size. Mesela bir yerde de gizli yer var. Bakın şurada da var. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet, geldik mi? Şöyle şurada yer var. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ses geldi mi bir şey tadilat var galiba dışarıda, o yüzden. Bakın arkadaşlar, burada da yer var mesela. Şurada ayarlarımız var. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunları elleyebiliyorsunuz mesela. Hepsini elleyebiliyorsunuz. Şimdi buradan çıkacak mısınız? Çıkacağınız zaman bakın arkadaşlar, burada da yerler var. Görüyorsunuz. Bakın buradan da çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bunun yanında da var. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Çıkalım arkadaşlar. Arabamıza binelim. Şöyle. Evet, şöyle arka arkaya gelin. Arkadaşlar bu oyunda arabamızı bitmiyor. Mesela şöyle mesela şu arabaya bindik diyelim. Arkadaşımızın motoruna bindik mesela. Mesela bindik, görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir şeye mi bakacaksınız? Hemen arkadaşlar biz arka arka gelelim. Göstereyim arkadaşlar size. Şöyle gelin arkadaşlar. Şurada bir yer var. Susun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada değil arkadaşlar, yan tarafında. Yan tarafında arkadaşlar, yan tarafında. Yan tarafında hemen şöyle dümdüz gidiyoruz. Yan tarafında göstereceğim. Arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Şuradan dönüyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar değişti buraya. Yepyeni şeyler geldi mesela. Görüyorsunuz arkadaşlar neler neler. Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz mesela. Mesela ben size şu ileride de var. Böyle arkadaşlar araba evet. Çıkarsa çıkar değil mi? Şurada da var ama arkadaşlar mesela buralarda hep gizli. Görüyorsunuz.
Şöyle arkadaşlar, bakın burada da gizli yer var. Burada kitaplar var. Şöyle geliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle gir atla. Bakın arkadaşlar, burada gizli yerler var. Buranın ışığını yakalım. Bakın arkadaşlar. Burada polis her yeri görebiliyorsunuz. Evet, çıkalım buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane evde var ama o evde ben bulamıyorum. Yani size öyle diyebilirim. Şöyle geldik mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada istediğiniz ama çıkartmıyorum. Söyleyeyim size, arabamızı çıkart. Motorumuz vardı. Motoru arkadaşım almış. Evet, inelim. Şöyle arkadaşlar oraya götürelim. Şimdi bir ev aldım. Eve aldığımı size göstereceğim. Evet, tam alacağımın yere yapmış. Arkadaşlar yani burası boş mesela. Bakın şu evi çıkartın. Şöyle şu o evin aynısını çıkartacaksınız. Mesela o ev nerede? Burada. Bunu alacağız. Çıkarttık diyelim değil mi arkadaşlar? Arabamızı da kenara koyalım. Şey yapmasınlar. Arkadaşlar şöyle giriyoruz. Kapıyı kilitleyelim de evimize her paramızı çalmasın. Mesela geliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıya indik. Burada bir yerde nerede? Nerede acaba? Şurada. Evet, şuralarda mı? Nerede ya? Evet arkadaşlar, benim burada da bir gizli yeri var. Mesela şurada mı, burada mı? Yani bir yerlerde ya da buralarda mı? Evet. Burada bir yerde arkadaşlar. Bunu ben bulacağım, size göstereceğim. 2 dakika bakayım şöyle. Çekeceğim arkadaşlar, siz de görün. Evet, bu evin burada bir yerde gizli yeri var.
Evet arkadaşlar. Şöyle buralarda bir yerde. Ama nerede acaba? Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada bir yerde ben galiba gösteremem size. Arkadaşlar ben gördüm ama biliyordum. Ama arkadaşlar yani bulsam size gösterirdim. Ama bulamadığım için arkadaşlar. Ne yapalım? Böyle. Arkadaşlar mesela durun size bu evi sileyim. Şöyle mesela şu evi sildim. 2 saat sonra arkadaşlar bir yer olacak şimdi. Şöyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar mesela şu polis istasyonu burada istasyonunda da var. Şöyle geliyorum. Mesela şuradan geleceğim. Şöyle sürpriz olanlar da var. Arkadaşlar şöyle çıktığınız gibi hemen. Ya polis sizi ya da bir arkadaşınızdan kaçıyorsunuz. Saklanacak yer mi buldunuz? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada hiç kimse sizi bulamaz yani. Saklambaç bile oynayabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar mesela şöyle bakalım evimiz ne zaman gelecek. Bakalım. Evet. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bu ikinci katta oluyor. Bakalım. Açık mı? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın.